Herkese merhaba. The Cocktail Talks kanalına hoş geldiniz. Ben Erkan Deler. Bugün size mükemmel bir kokteyl yapacağım. Her zaman olduğu gibi çok basit, yapımı çok kolay, çok fresh bir narlı kokteyl yapacağım. Mevsim çıkmadan bol bol bu kokteyli tüketmenizi umuyorum. Bunun için vodka kullanacağız. Taze sıkılmış şöyle yedi sekiz C L nar suyu kullanacağız. Nane kullanacağız. Nane ile e, shake edeceğiz onu. Biraz ezebiliriz de bir aroma vereceğiz. Ve bir de bu nohut suyu. Akşamdan ıslattığımız nohutu hepiniz bilirsiniz. Bir su bardağı nohutu bir litre suyla ıslatıyoruz. Bir gün bekletiyoruz. Ertesi gün aynı suyla biraz su ekleyerek yarım saat nohutlar pişene kadar haşlıyoruz. Daha sonra nohutu ayırıp bu suyu elde ediyoruz. Bu aquafaba dediğimiz vegan yiyeceklerde krema yapmak için, köpük yapmak için kullanılan bir e, sıvı. Bunu böyle yarım saat çırparsanız eğer kolunuz dayanırsa neredeyse bir krem şanti kıvamına getirebiliyorsunuz. Şimdi size bunun blenderda nasıl o seviyeye geldiğini göstereceğim. Şöyle Mix and Go'ya koyuyorum. yirmi otuz saniye çevirdim. Bu bizim için, yani krem şanti yapmayacağımız için şöyle kavanozda tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi tamamen köpük oldu. Bunu Sweet Sour Mix yerine, yani yumurta akı yerine kokteyllerde krema yapmak için, köpük üzerinde krema köpük yapmak için çok güzel kullanabiliriz ve bu daha beyaz, daha kıvamlı bir köpük olduğu için daha güzel gözüküyor ve ayrıca işte yumurta sevmiyorsanız, yumurta kokusunu sevmiyorsanız, yumurta alerjeniyseniz veya vegansanız aquafaba'yı her yerde kullanabilirsiniz. Özellikle kokteyllerinizde. Şimdi bununla yapacağız. Shaker'ımı alıyorum. Şöyle shaker'ıma altı C L vodka koyuyorum. beş C L nar suyu koyuyorum. Şöyle bir avuç naneyi hafif aromasını çıkarıp atıyorum. Aquafaba'mı şöyle bir çalkalayıp. Bundan da beş altı C L istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Bunun tadı ve aroması olmadığı için, e, içeride bir sorun yaratmıyor. Önce bir dry shake yapıyorum.
Daha sonra da normal hard shake yapıyorum. Şöyle, şöyle bir soğuk bardak alıp ve double strain yapıyorum. Çok güzel bir krema oldu üzerinde. Yani yumurta akında da bunu alıyoruz ama bu kadar e, kıvamlı olmuyor açıkçası. Resmen e, krema gibi oldu ve tam bir parmak kalınlığında istediğimiz gibi. Elimize şöyle bir, evet, şöyle ama istersek şöyle kenarına bir tane de lime koyup işi birazcık fantastik hale getirebiliriz. Kokteylimiz bu şekilde. Çok güzel bir kokteyl. Gerçekten çok lezzetli. Nar seviyorsanız, ki sevmeyen, nar suyu sevmeyen çok az insan vardır eminim. Çok çok güzel bir kokteyl. Mükemmel bir kokteyl. Pipet koymadım çünkü o kremayı almak istiyorum. Gerçekten çok iyi bir e, hissiyat veriyor. Böyle gerçekten çok güzel bir krema. E, Aquafaba kreması. Evet. Şöyle tadına bakmadan yapamayacağım. Gerçekten mükemmel bir kokteyl. Çok güzel. Gerçekten mükemmel. Çok fresh. Kremada hiç bir tat hissetmeden sadece nar ve vodkanın tadını alıyor olmak inanılmaz güzel. Nane tam istediğimiz oranlarda. Evet. Kokteylimiz bu şekilde. Hepinize afiyet olsun. Bir başka The Cocktail Talks programında görüşmek üzere. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.